Hepinize merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben iyiyim çok şükür. Ben bugün 7 saat çalışabildim. Hadi hazırsanız hemencecik neler yaptığıma geçelim. Öncelikle şuradan ilk üniteyle ilgili 6 tane test çözdüm. Şöyle çizelim hatta. Yok değil bu. Yamuk çizdik ama olsun, gereksiz bir detay. Konuşamıyorum. Hadi geçelim. Daha sonra netimi sormayın ama şu denemeyi çözdüm AYT denemesine. Daha sonra analizini de yaptım. Ben neden bu kadar dikkatsiz bir insanım gerçekten anlayamıyorum. O kadar aptalca yanlışlar yapıyorum ki anlatılmaz yani. Bir de ben havaya atıp bu denemeyi yumruklamaya çalışırken elimi masaya vurdum. Bu yüzden <laughs> çok mutsuzum. Neden deneme yumruk atmak istediğimi sormayın. Zaten anlamışsınızdır yani. Of neyse, çok boş yapıyorum sabah sabah. Hadi geçelim bundan. Daha sonra dörtgenlerden 2 tane testim kalmıştı. O 2 testi çözdüm. Böylelikle dörtgenleri bitirmiş oldum. Bunu da şöyle çizelim. Sonra şurada itme ve momentumdan doğru mu diyorum diye baktım. Neyse işte oradan bir tane daha test çözmem gerekiyordu, onu çözdüm. Onu da şöyle çizelim. Başardık. Sonra şuradan ikinci dereceden denklemlerden 2 tane mavi test çözdüm. Sonra baktım deli gibi uykum var ve matematikle devam edemeyeceğim. Çünkü artık elimde kalemi tutmakta bile zorlanmaya başlamıştım. Ben de dedim ki tamam, 2 teste kalsın o zaman. Sonra öyle kaldı. Ben de kalan vaktimde AYT biyolojiden, sinir sisteminden 3 tane yok 2 tane video izledim. Zaten yavaştan tekrara başlamam gerekiyordu. Güzel oldu. Konuşmayı unutmuş gibi hissediyorum, cümle kuramıyorum şu an var ya. Artık gerçekten uyusam iyi olacak. Benim günüm böyleydi. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürük.